Bu kez bir anne babayı çağıracağım yine. Ee, kızları onların iddiasına göre şüpheli bir şekilde hayatını kaybetti. Ee, otuz sekiz yaşındaki evlatları Gaziantep'ten bize başvurdular. Muazzez e, Akbaş, e, eşi Salih Akbaş'la beraber kızının e, şüpheli ölümünü konuşmak için bize başvurdu. Gelir misiniz lütfen? Muazzez Hanım, Salih Beyciğim. Size hoş geldiniz mi diyeyim, ne diyeyim ama başınız sağ olsun.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Allah size büyük sabırlar versin.
Sağ olun.
Şöyle gel Muazzez Hanımcığım, bak şurada oturuyorsun bir tanem.
Teşekkür ederiz.
Şuraya oturabilirsin Muazzez Hanım, sen buraya gel. Salih Beyciğim lütfen siz de, siz de yanına gel, oturun. Biz e, çok acılısınız, evladınızı e, daha bu yaz hayatını kaybetti evladınız Gaziantep'te. Eşiyle tartışmalar yaşıyor evde, arkasından şüpheli bir şekilde düşerek hayatını kaybediyor. Sizi şüphelendiren nokta öncelerden e, Allah rahmet eylesin bir kez daha sevgili Emel Akbaş Bayhan daha öncesinde kız kardeşine diyor ki e, beni öldürmeye kalktı, ağzımı kapattı, beni öldürmeye kalktı dediği için Diyarbakır'da, dolayısıyla da ben işte onlar da bunun bir cinayet olduğunu düşünüyorlar.
Diyarbakır'da.
Acayip görüntüler var, hepsini yayınlayacağız ama önce yaptığımız çekimleri, Gaziantep'te yaptığımız çekimleri bir ekranlarınıza getirelim. Arkasından acılı anne babayla konuşmaya başlayalım.
Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesinde otuz sekiz yaşındaki Emel Akbaş Bayhan'ın şüpheli ölümüyle ilgili sır perdesi aralanıyor. Emel Akbaş Bayhan ve eşi Mehmet Şirin Bayhan neredeyse bir buçuk yıllık evlilerdi ve Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesindeki bu arkamda gördüğünüz dairede oturuyorlardı. Emel Akbaş Bayhan'ın ailesinin iddiasına göre damatları Mehmet Şirin Bayhan sürekli yasal olmayan oyunlar oynuyordu. Bu nedenle de çift arasında sürekli tartışma yaşanıyordu. İddiaya göre Emel Akbaş Bayhan eşi Mehmet Şirin Bayhan'dan yirmi günlük hamileydi ama tartışmalar olduğu için bu çocuğu doğurmak istemiyordu ve bu kararını eşine söyledi. Eşiyle bu sebepten dolayı sık sık tartışma yaşıyordu. Olayın yaşandığı yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş tarihinde çift arasında sabah sıfır beş yirmi üçte tekrardan bir tartışma çıktı ve Emel Akbaş Bayhan bu noktaya geldi. Aracına bindi. O sırada eşi Mehmet Şirin Bayhan buraya geldi ve eşini tekrardan o araçtan çıkarmaya başladı. Ama eşi onu dinlemeyerek araçla bu kapıdan çıktı ve bu yöne doğru gitti. O anları ise okulun güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Emel Akbaş Bayhan bir saat sonra tekrardan evinin bulunduğu bu noktaya geldi ve aracını buraya park etti. sıfır altı otuz altı sıralarında evine doğru yukarıya çıktı. Emel Akbaş Bayhan aracını park ettikten sonra oturduğu binanın üçüncü katındaki evine çıktı ve daha sonra orada eşiyle iddiaya göre bir tartışma yaşadı ve yatak odasının penceresinden bu toprak alana düştü.
Bir kez daha başınız sağ olsun Muazzez Hanım, Salih Bey.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok zor bir olaydan. Evladınız şu an toprağın altında. Bir yandan siz de hukuk mücadelesi veriyorsunuz. Şimdi sizin evladınız yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş günü bu yaz.
Evet, evet.
Ee, Gaziantep'te kocasıyla bu üçüncü kattaki evde kocasıyla tartıştığı sırada şüpheli şekilde, ya maalesef bazı görüntüleri ben izledim. Korkunç bir olaydan. Allah size büyük sabırlar versin Muazzez Hanımcığım. Şimdi e, sizin evladınız sevgili e, Sinem, pardon Emel Akbaş Bayhan otuz sekiz yaşında ve o sırada da iki, ay, iki aylık hamile.
Evet.
Siz o sırada hamile olduğunu bilmiyorsunuz galiba.
Yo, bilmiyordum.
Haberiniz yok yani.
Bilmiyordum.
Peki e, şey ne zaman evlendi kocasıyla?
Hastanede. iki bin yirmi üç Kasım'ın yirmi dördü.
iki bin yirmi üçte nasıl tanıştılar, nasıl evlendiler? Seviyorlar mıydı birbirlerini?
Çaycı tanıştırmıştı orada maliyede, gelir uzmanıydı benim kızım da.
İşi de gücü de var. Peki bir çaycı tanıştırıyor.
Evet, oranın çaycısı.
Vesile, vesile oluyor ve ev, yani siz rıza gösterdiniz. O da artık otuz sekiz tabii kaç, kaç yıl önce, daha yeni yani evlenme yaşı da geldi geçti. Bir an önce de evlensin istediniz. Nasıl bir damattı peki? Şirin Mehmet nasıl bir damattı?
Ama ben, ben ilk gördüğüm zaman da beğenmedim, sevmedim diyorum.
Neden sevmediniz?
Yani bilmiyorum ki, yakıştıramadım ben kızıma.
Ha, kızınızı aynı iş yerin.
Daha iri yapılıydı, daha şeydi, cüsseliydi. Benim kızım minyon tipli, ufak tefekti. Yani ben yakıştıramadım. Ben de bunu kızıma tek söyledim. Sonuçta evlendiler, razı olduk. Bir şey demedik.
Salih Bey, siz rıza gösterdiniz mi kızınızın evlenmesine?
Yani kızımıza söyledik ama maalesef kendi istediği için biz de engel olamadık.
Kendi seviyordu.
Evet.
Yani ilk zamanlardan beri, daha nişanlıktan önce de kızımı borçlandırmış. Evlendiği zaman da borçlandırmış kızımın kartlarıyla, kızımın hesaplarıyla hep.
Neden bu kadar sizin damat kızınızı bu kadar borçlandırıyor? Normalde vergide ver,
Yani kendisi kaldıraçlı işlemlerden şu anda üç dört milyon kadar borçlu.
vergi dairesinde çalışırken başka yasa dışı işler mi yapıyor iddianıza göre?
Evlendik. Yasa dışı şöyle yani
Ya salmış, oyun oynuyor.
Ee,
Olmayan parasıyla e, oyun oy şey e,
Ara, aralarında bir tartışmalar yaşanıyor anladığım kadarıyla. Bir para yüzünden
işte o tar o
O, evet o para
tartışmalar mı oluyor?
tartışma tartışma bu para yüzünden kızımın da şu anda hesaplarını ben kontrol ettirdim.
yüzünden.
bir milyon yüz bin lira civarındaydı. Tabii katlanarak devam ediyor. Kendisinin üç dört milyon borcu var.
Peki e, şunu merak ediyorum Muazzez Hanımcığım, sizin bunlardan haberiniz ne zaman oldu? Bu para meselelerinden haberiniz?
Vallahi evlenmeye yakındı. Duydum, öğrendim. Daha çok istemiyordum, daha çok istemedim.
Kızınız neden evlendi peki? Sevdi mi? Şirin.
Seviyordu. Benim kızım seviyordu ama bir tek benim kızım. Karşılıksız. Adam belli ki zaman geçirecek. Yani parası birini. Avcı gibi diyelim, bir şey diyelim. Ne bileyim ben.
Peki siz siz olayı nasıl haber aldınız?
Kız kardeşine söylemişti. Ben bu oyun oynadığı olayını kız kardeşinden öğrendim.
Hayır, sizin kızınız rahmetli Emel şey yapıyor, Merve'ye, kız kardeşi Merve'ye bir mesaj atıyor.
Evet. Evet.
Diyor ki bu beni öldürmeye kalktı diyor.
Evet, evet. Evet.
Yani ağzını kapatarak öldürme girişiminde bulunuyor.
Bir buçuk ay o morluklar ne vücudundan ne boynundan geçmedi.
Kedilerim.
Peki kızınız bunları ölmeden ne, ne kadar süre önce yaşamaya başladı?
İlk evlendiği yıl içinde Diyarbakır'da bir düğün vardı. Alıyor düğüne götürüyor düğünde. Kızım gittiği yerde kalmak istemiyor. Kalkıp gidelim. Düğün müğün bitti diyor. Çıkıp gidelim diyor. Yatmaya geçtikleri odada kızımı resmen
Orada kalmaya devam mı ediyor?
E, o aralar
kaldı.
Evli kalmaya...
e, beni aradılar.
Evet.
Gece aradılar. Emel gelmek istiyor.
Sabah ezanları.
Biz bırakmak istemiyoruz dediler. Dedim bırakın kızım gelsin. Bıraktım, kızım arabasıyla çıktı geldi. Yani bayağı e, eziyet etmişler çocuğu, kıskaca almışlar.
Ama fakat tekrar o eve geri döndü.
Yok o eve değil o.
Geldi tabii küsüyor, belli aralıklarla e, gelip bizde kalıyordu. Daha sonra tekrar bir şekilde ikna edip alıp götürüyordu.
Gidip gidip kaldığı yer Diyarbakır özel.
Şimdi şöyle, ben olayı... Şunu merak ediyorum Muazzez Hanımcığım, siz kızınızın öldürüldüğünü düşünüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Bir cinayete kurban gittiğini ve kızınızın kendisini atmadığını düşünüyorsunuz.
Evet. Evet ben öyle düşünüyorum.
Neden bunun bir cinayet olduğunu düşünüyorsunuz?
Çünkü adam sürekli darp ediyordu benim kızımı.
Sürekli ölümle mi?
Sokağa atıyordu. Hiç sahiplenmedi. Evlendiği günden bu yana benim kızım valizi, çantası hazır arabada tutup fırlatıyordu adam.
Yani iddialarınıza göre sürekli Emel'e e, eziyetler ediyor, kötü davranıyor, öldürmeye kalkıyor, sürekli bunları yaşıyor.
Evet, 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 evet parasını kullanıyor, işe gidecek. Araç parası yok. Evine ekmek alacak, ekmek parası yok bu adamın. Bu adam yine de
Tamam.
Vereceği bir karar. Görevi başka, hakkındaki suçlamalar, bu hepsi sizin iddianız tabii ki. Biz, biz tabii aslında Şirin Mehmet Bayhan'ı da dinlemek isteriz. Olay günü nasıl yaşandı, ne oldu, çok ağır suçlamalarla karşı karşıya. Şöyle